Canlı yayındayım işte. Şu an birinin geldiğini zannetmiyorum. Evet. Hmm, yani o konu ben burada yani o konu seksen seksen. Yeniden geldim. Evet, adınızı yazın. Brainrot çekilişine katılın. Adınızı yazın. Brainrot çekilişine katılın. Adınızı yazın. Brainrot çekilişine kazanın. Şikletterina bisikletterina çekilişe. Tamam. İsteyen yazsın adını, kazık atmıyorum hatta. Sunucudaki bir arkadaşlar. Arkadaş da var. Ça çalmıyorsak zaten ben kazıklandım sizin. Yani bilmediğim kişiler tarafından. Neyse. dokuz yirmi X. Geri geldim. Beni bu arada bu oyundan duyabiliyor musunuz? Duyabiliyor musun oyundan? Evet, kutu açtık. Siz de adınızı yazın, sunucuma katılın. Mat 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 durun. Bisikletlerine bisikletlerine şeyi var. Ve ben çok az ihtimalle neyse. Şimdi boş verin. Ve ben gidip bunu aldım. Aşağıya koyayım mı? Çekmem gerek.
Ee, ne yerine koyayım? Şunu yerine koyayım. Sen. Bekle arkadaşlar, açayım hemen. P V P'de yapıyoruz bu arada. P V P'de yapıyoruz. P V P'de yapıyoruz. İsteyen gelsin.
Strawberrelli Flamingelli.
Oy korktum ya. Strawberry Elephant çıktı zannettim. Ya o kadar sevmedik. Bir şey demiyorum. Ödüm koptu lan diye. Bak. Adın herhalde Okun. Değil mi? Okun S M X. Evet. Okun S M sekiz. Senin adın Okun değil mi? Normalde. Ona göre öyle sesleneceğim. Ee, bekle. Efe abi yayında değilim. Ha. Senin adın şey mi? Bekle. Senin adın adın Okun mu? Senin adın Okun mu? Evet. Gerçek ismin. Fikret ha. Tamam. Okun ya. Okun var ya, adını bir anda Okun zannettim. İsteyen gelsin, P V P var. Her şey var. Trade var. Çekiliş var. Tamam Fikret. Çekiliş var. altmış dokuz nokta yedi milyon veriyor Los Quesadillas. Adınızı yazın trade. Adınızı yazın trade. İstiyorsanız tabi. Zaten burada çok trade yapacağımı zannetmiyorum. Yani geleceğinizi zannetmiyorum trade için. Bir saate yani yedi dakika kala radyoaktife şey yapacağım. Ne desem? Nasıl desem? Ee, şey adını unuttum. Çekilişi başlatacağım. O da kız çikletlerine ve quesadilla krokodilla. İkisini de başka birine dağıtacağım. İki gün beş saat sonra.
İsteyen gelsin. Adınızı yazın. Soyadınızı yazın. Adınız ya şey. Roblox adınızı yazın. Trade yapıyoruz. Çok iyi şeyler var. Gelin. Tun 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 tavır. Üç efektli radyoaktif quesadilla krokodilla. İsteyen gelsin trade'e. doksan altmış dokuz nokta yedi veriyor. Kimse gelmiyor. Hadi bir şeyler yazsanıza. Biraz toparlansın. Peki. İsteyen gelsin. Adınızı yazın. P V P var, trade var. Bir sürü karakter var. Potosbot, Los Quesadillas bir tane daha. Bir tane daha aynı Potosbot. Burrito. dört Tototo, Los Quesadillas. Çok fazla veriyor. Pirulitata, Bicicletera, Tototo Sahur, Chicleterina, Chicleterina ve Los Quesadillas çekiş, çekilişi var. Trade de yaparsınız. Çekiliş de var. Hem de dört tane oyunda. Ee, Steal a Brainrot, Ormanda ve Bitkiler and Find the Brainrot. İsteyen gelsin. İsteyen gelsin. Hep birlikte oynayacağız. Trade yaparken scamleme yok. Okun S mi? S X mi? Sen, sen benim e, ilk canlı yayını açtığımdan beri arkadaşımsın biliyorsun. Hiçbirine scam attım mı ya da scam e, bilerek attım mı? Atmadım. Bence. Ben hiç scam attım mı? Attım mı? Scam attım mı? Scam yedin. Scam yedin. Kimden yedin? Hiç atmadın. Ha? Hatta hatta ben e, ben kazık yemiştim. Hatta ben kazık yemiştim. Tim.
Hatta ben kazık yemiştim, o kadar yani. O kadar safım. Ama artık bu numaralara kanmıyorum. Adınızı soyadı... Ay. Roblox adınızı yazın. Trade yapacağız. Çiklettera mıydı? Evet, evet. Oydu. Çiklettera'dan e, bir arkadaştan almıştım. Sonra başka bir arkadaş şey için alabilir miyim demişti. Ben de izin vermiştim. Sonra bir çıkmıştı. Ama artık yemiyorum. Trade yapıyoruz. Çekiliş var. Adınızı yazın. Evet. Kem atmadım hiç. Hatta kendisi bile diyor. İsteyen gelsin, istemeyen gelmesin. Dört oyun e, oyunda. Abi yarın doğum günüm valla. Tamam. on bire gireceğim. on birdeki update'e mi? Update'e mi? Deki update mi? İsteyen gelsin, trade yapıyoruz. Trade yapıyoruz. Ne diyor? Yok yaş. Doğum günü kutlu olsun. Günün kutlu olsun. Olsun. Doğum günün kutlu olsun bu arada. Geliyorum bir dakika. Okeydir. Geliyorum. Tam çıktı. İsteyen gelsin. İsteyen gelsin. Trade yapıyoruz. Heh, katıldı.
İsteyen gelsin canlı yayına. Bence gelin hızlıca. Çekilişi kaçırmayın. Sağ sağ. Çekilişi kaçırmayın. Çekilişi kaçırmayın. Üç tane çekiliş var. Üç üç. Nerede ararsanız orada bulamazsınız. Yani biz o kadar şey yapıyoruz. Hoş geldin yeni gelenlere. Çekiliş var. Çekiliş. Bisikletlerina, bisikletlerina ve Los Quesadillas. Ay, Los Quesadillas diyorum. Normal Quesadilla, Crocodilla. Burada trade yapmak için Quesadilla, Crocodilla var. Bir sürü şey var. Trade yapılır. P V P atılır. Adınızı yazın. Siz de arkadaş olayım. Ben yazayım. Sonra benim sunucumdan girin hep birlikte. Ne istiyorsanız.
Lucky Block.
Aha. Lucky Block. İstiyor musun? Öylesine atak mı?
Tototo Sahur.
Ne? Ne? Nasıl? Oha arkadaşlar. Sen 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 sen.
Tototo Sahur.
Oğlum bu ne?
Tototo Sahur.
Şansa bak. Oha. Oha. Ha. Nasıl şans? Nasıl şans bu? Abi gördünüz mü? İstersen al. İstersen al. Doğum günü hediyesi.
O bir şansa bak. Üf, neyse. Oradaki değil. Dede neyse, üst katta da aynısı var zaten. Of. Bu nasıl şans? Bu nasıl şans? Üf üf üf. Üf. Trade var.
Treno Struzzo Turbo tremila.
Ne? Bir? Nasıl? Oha. Abi güvenilir bile diyor. Zaten bir şey yoktu. Nasıl? Abi şansa bak. Şansa bak bizim ya. Şans. Ben alıyorum, sonra size veriyorum bunları çıkınca. Adınızı yazın. Al. Al al.
Treno Struzzo Turbo tremila.
Şu anda olduğu için ayarlar. Biraz ses açalım. Atak mı? Öylesine. Yes. Öylesine şu anlık. Öylesine. Ben to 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 koyayım. Yiyeyim. Aldım. O bir şansımıza bak be. Her şey var mı? Bekle. Her şey var mı? Var mı? Ona göre yapacağım bir bari de. Bak. Sopa. Görünmezlik. Görünmezlik. Kılıç. Medusa. Sopa, görünmezlik ve kılıç ve Medusa. Ok mu?
Bu ee, ne demiştim? Sopa. Allah. Medusa sopa. Tamam, Medusa sopa da olur. Ok. P V P atıyoruz ve daha demin Toto'du çıktı. üç iki bir.
Tototo Sahur.
Allah. O yok ki. Tekrar. Tekrar. Gel hadi geç.
Coco Fanto Elefanto.
Yok. Sende kalsın. Ana Kokofan da çıkmış.
Coco Fanto Elefanto.
Ana bak balık gelmiş, benim haberim yok, neyse. Balık tutuyor e. Alpikos balık tutuyor e. Balık tutuyorum. Balık tutma challenge.
Blueberrini Octopusini.
Blueberrini Octopusini.
Aynı şeyi çıkardım.
Bananita Dolfinita. Los Orcalitos.
Tabii şu an bekliyorum.
Trippi troppi troppa trippa.
İyi tutuyor ha.
Los Trippi troppi troppa trippa.
Tralaleritos.
Oo, secret. Nereden? Oo, orada.
Trulimero Trulicina.
Bu ne? Al. Al.